Herkese merhabalar sevgili kovalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili kova, lütfen fincanıma doğru odaklan, niyetlerini, dileklerini sesli bir şekilde söyle bakalım. Söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bugünün rengi sizlere yeşil rengini e, sunmak istedim. Çünkü yeşil parayı çağrıştırır. Hadi bakalım, e, hem para hem huzur hem sağlık sizlerle olsun diyelim. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı niyetinize şöyle bir açtık bakalım. İnşallah güzellikler olsun diyerekten başlayalım. Dilerseniz önce bir şöyle bir bakın isterseniz fincanınızın içerisine. Evet. Evet. Hazırsanız başlayalım sevgili kovalar. Hadi bakalım. Güzellikler olsun dileyelim. Ve şöyle sevgili kova burcu, sanki önünde böyle etten bir duvar örtülmüş de bunu aşmak sanki zor. Her yani herkes böyle karşına geçmiş bir duvar örmüş gibi hissediyorsun. Son zamanlarda e, kendini başkalarına karşı bir vezir gibi hissediyor olabilirsin ve ben buradaki e, nihai sonuca ermek istiyorum dediğini duyar gibiyim. O yüzden sevgili kova, burada bazı şeyleri aşabilmek için, özellikle insan düşüncesini aşabilmek için vermiş olduğun bir mücadele var. Bunu gösteriyor bana ve ilerlediğim noktada seni bir asa bekliyor. Asanın beklemesi burada o gücün sahibi olabileceğini gösterir burada. Asa demek nedir? Güç, dayanak demektir ve siz de o güce, o dayanağa inşallah erişebileceğinizi gösteriyor. Peki hangi konularda biz güçleneceğiz? Hangi konular bizim için daha iyi olacak? Ona da bakalım istersen sevgili Kova burcu ve şöyle kartlarımdan destek alarak net sonuçlar e, almak istiyorum. Ve şöyle bir başlarsak eğer, burada diyor ki e, birilerine karşı kendini ispat etmekte zorlandığın ve herkesin önüne gelerek böyle e, yalandan bir şeyleri ortaya koyması ya da ben becerikliyim, ben yaparım demelerine istinaden sanki hani bende yok mu? Hani hep her şey sizde vardı bir tek bende yok dermiş gibi bazılarının böyle bir düşüncesi söz konusu. Fakat siz öyle bir ortaklık kuracaksınız ki birlikte çıkardığınız düşünceler, birlikte yaptığınız bir güç birliğiyle bu etten duvarı resmen kendiniz için aşacaksınız arkadaşlar. Paylaşım size kudret getirir, bereket getirir, güzellik getirir. O yüzden burada sevgili dostum korkulacak herhangi bir şeyin olmadığını sana söylemek istiyorum sevgili kova. O yüzden burada ne yolunda ilerliyorsan o yoluna doğru ilerle. Ne zamana kadar? Ayın yirmi beşine kadar diyor. Ayın yirmi beşine kadar verdiğiniz kararlar sizin için çok önemli.
Ya siyah ya beyaz. Artık grilerde dolaşmanın bir şeye faydası yok. Eğer ki bu süre zarfında fikirleriniz değişmemişse, değişmemişse lütfen fikirlerinizde ısrarcı olmaya devam edin. Çünkü verdiğiniz kararlar doğru kararlar olacak diyor burada. Eğer ki karar vermekte çok zorlanıyorsanız ve burada hani ben bunu e, yapar mıyım, yapamaz mıyım ya da bu olur mu olmaz mı kısmında çok fazla dolanıyorsanız artık bir karar vermek zorundasınız. Ne zamana kadar dedik? Ayın yirmi beşine kadar, çünkü bana o vakti gösteriyor. Bu ayın yirmi beşine kadar vaktiniz var sevgili dostum. Ve devamında şöyle söyleyelim ki burada e, yengeç kıskacı görüyorum. Özellikle bir kadın, sarışın bir kadın olarak görüyorum dostlar burada. E, böyle yengeç kıskacını böyle uzatmış. Yengeç kıskacı, yengeç ne demekti? Yalancı bir kişiliği gösterir. Neden? Çünkü hani geçmiş zamanlarda sembolize edilirken yan yan yürümesinden dolayı hani sözüne itibar edilemeyen insan olarak nitelendirilir. O yüzden burada eğer sarışın bir kadın etrafınızda kendince sizi kıskacı altına almaya çalışıp kendi düşüncelerini size empoze etmeye çalışıp ya da alttan alta düşüncelerinizi manipülasyon e, şeklinde e, manipüle ederek, sizi manipüle ederek e, bir şeyleri böyle bilinçaltınızı itmeye çalışıyorsa dikkatli olmanızı istiyorum. Çünkü yanında yılan var. Eğer dinlerseniz yılan gibi sokulursunuz arkadaşlar. O yüzden dikkatli olun çünkü eğer birileri bir zehir salmışsa vücudunuza e, o zehir ulaşmadan, tüm mekanizmayı, o sistemi çökertmeden o zehri dışarıya atmanız lazım. Ne yaparak? Bazı insanların fikirlerinden biraz daha uzakta kalarak. Kişiyi ve insanı ben size söyledim dostlar. Size kalmış bir durum. Herkese dinleyebilirsiniz ama yapacağınız şey kendinizin düşüncelerinden ibarettir. O yüzden siz bu düşünceleri asla unutmamaya çalışın bakalım. Ve dostum şöyle söylemek istiyorum ki e, böyle kulağına kulaklık takmışsın, direksiyon başında duruyorsun. Dikkatli ol. Bak, dikkatli ol. Bazı şeyler kafanı çok kurcalıyor. Kurcalarken de yolu nereye, e, bu arabayı nereye götüreceğine dair şaşırmış pozisyonda duruyorsun. Ve artık kulaklık takmanız da bir şeyleri kulağınızı tıkadığınızı gösterir. Siz kulağınızı tıkayacaksınız ki dümen, direksiyon sizin elinizde, merak etmeyin. Yani siz nereye sürerseniz arabayı o oraya gidecektir. Ne yapacağız peki? Ee, başkaları ne istiyor? Yani siz ne yapacaksınız derken çok kalp kırıklığı yaşamışsınız sevgili kovalar. Yani diyorsunuz ki ben bu arabayı kullanırken arkadaki yolcu bir türlü yolcu olamamış ya da tam tersi yolcu olmuş. Yani bir yerde inmek istemiş. Yani sizin hayatınızda bazı kalp kırıklıklarına sebebiyet veren işte bu e, şeyler sizin hayatınızdaki birçok duyguyu allak bullak etmiş. Kupalar neydi? Duyguları bizlere gösterir. Duygularınızda e, çok problemler olmuş. Hatta diyorsunuz ki o köprüden çok fazla sular E, geçti, sular aktı, ne olacak bilemiyorum. Artık bende ne güven kaldı, ne sevgi, ne sadakat. Yani burada birçok şeye arkanızı dönmüşsünüz. Kulağınızı tıkamanızın sebebi budur aslında ki siz ne yaparsanız güzel eylersiniz sevgili kovalar. Çünkü burada açıkçası duygularınıza bir şans dokunacak ve siz duygusal konulardaki dalgalanmalarınıza istinaden yine yapacağınız şeylerde güzellikleri, şansı, mutluluğu, bereketi bulacaksınız. Ayağınız paralı, ayağınızın paralı olması yürüdüğünüz her bir yere bereketi götürdüğünüz yerde kendinize de bu bereketi sağlayabileceğinizi gösteriyor sevgili Kova burcu. O yüzden harikasınız. Lila rengi bir e, kıyafet giymeniz yine parayı çağrıştırır. E, mavi renginde o bir üstünüze de kaftan gibi bir şey almanız, kafanıza da bir şapka takmanız özgürlükçü düşüncelerinizin size getirdiği bolluk bereketi gösteriyor. Siz çok özgürlükçüsünüz. Güzel bir e, düşünce sisteminde harika şeyleri birbirine oturtabilen ve aynı zamanda organize kısmında da her şeyi çok doğru bir şekilde kontrol edebilen bir yapınız var. Kemer takmanız para konularında biraz daha kendi elinizi sıkı fıkı yapmanızı gösterir bizlere. Yani sevgili kovalar, harcamalarınıza dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü yapacağınız harcamalar bir sonraki ayın zorluğunu size getirebilir. O yüzden şu aralar eğer ki e, borsa konularında yatırım yapmak istiyorsanız, para konularında e, altın, gümüş gibi fonlarda e, yatırımlar yapmak istiyorsanız şu dönemleri daha iyi analiz etmenizde fayda var demek istiyorum. Çünkü bu dönemler tam böyle borsanın ve e, bu tür şeylerin inişli çıkışlı olduğu dönemlere girdiğimiz bir süreç olacaktır. O yüzden kemerleri sıkıca bağlayın ve kendinizi kontrol altına almaya çalışın. Yatırımlarınızı kontrol almaya, kontrol altına almaya çalışın, çalışmanızı istiyorum. Yaşlı bir yüz ama buruş buruş bir yüz, fakat böyle gözleri nasıl desem ateşten bakıyor. Yaşlı bir insanın e, hegemonyası altında mı yaşamaya çalışıyorsunuz? Yani burada onun baskıları, onun diktatör tavırlarıyla alakalı yaşamış olduğunuz bir zorluk mu var? Ya da şöyle söylemek istiyorum. Çocukluğunuzda böyle bir insandan, yaşlı bir anne, yaşlı bir baba, dede, babaanne, anneanne gibi e, durumlar da olabilir tabii ki. Amca olabilir, belki yanında yetiştiğiniz kişi yaşlı bir kişiydi. Ve burada onun baskıcı tavırlarıyla alakalı sanki gözleri hani belki de vefat etmiştir. Hani vefat etse de sanki gözleri benim üzerimde dermiş gibi bir haliniz var. Bunun tedirginliği içerisindesiniz. Bazen böyle durumlar olabilir. Ve bir de arkadaşlar hani bu silüet bizlere korku dolu, yani kabuslu rüyaları da gösterir. Bakın rüyalar hakkında ben Instagram adresimde sürekli hani uyarılarda, orada tartışmalar, hatta böyle soru cevaplar yapıyoruz. Ben hatta astroloji konularda da Instagram adresimden bayağı paylaşımlar yapıyorum. Ne yapmanız lazım, hangi zikirleri kullanmanız lazım.
Bunları paylaşıyorum. Takip etmek isterseniz Fal Hanem sıfır bir yazı, yazarak beni bulabilirsiniz dostlar. Orada e, beni ekleyebilir ve e, tüm hikayelerimize, orada paylaşımlarımıza bakabilirsiniz. Çok önemli detaylar veriyoruz tabii ki orada. Devam ettiğimizde ve burada bir koç, bir de insan görüyorum. Genç bir süliyet, sakallı bir beyefendi görüyorum. Yanında da bir koç. Sakallı bir beyefendinin yanı başında koçun olması bana burada inatçı bir kişiliği gösterir. Yani inatçı bir beyefendi var burada. Bu beyefendi konusunda fikirlerini bir türlü değiştiremediğinizi, siz A deseniz o B diyor, siz B deseniz o A diyor. Böyle bir yapı söz konusu. Ama şöyle söylemek isteyelim, isteyelim. E, kartıma şöyle bir soru soralım. Bu kişi e, daha sonrasında fikirleri değişir mi acaba, değiştirebilir misiniz derseniz birçok şeyi aynı anda istiyorsunuz. Bu kişinin sadece fikirleri değil, birçok şeyinin değişmesini istiyorsunuz. O yüzden bu durumu biraz sıraya almanız lazım diyor. Sıralandırın, sıralandıktan sonra her şeyi yerine rayına oturtursunuz diye söyleyebilirim. Dostlar böyle şöyle söylemek istiyorum. Bir çadırın kapısında görüyorum sizi. Bu çadırın kapısından içeriye giriyorsunuz ama desturlu giriyorsunuz. Çok ilginç yani, destur çekerek giriyorsunuz dostlar. Hani genellikle e, eskilerde böyle şey denirdi. Hani bu yörük çadırları ya da işte herhangi bir cemiyetin içerisine girersek er meydanına girdi ya da e, kırklar makamına girdik diye adlandırılır. Erenler makamına girdik diye adlandırılır. Bu genel itibariyle hani böyle eski Yeniçeri ocaklarında falan da geçerli olan bir durum. Ve burada sevgili dostum, hani bunun da olması burada cemiyette gerçekten e, böyle nasıl desem kademesi yüksek insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Bu cemiyet içerisinde var olabilirsiniz. E, belki de hani ehli bir insanın, e, insanların arasında kendinizce yer alabilirsiniz. Ve burada e, bu yerde destur çekerek içeriye gireceğinizi gösteriyor burada. Allah inşallah güzel şeyler nasip etsin diyelim biz burada. Ve kalbiniz öyle bir büzüşmüş ki burada o kalbi açmaya yer arıyorsunuz. Aslına bakarsanız diyorsunuz ki ben hayatımda bir şeyleri kurarken bazen kendimce e, o içimdeki ufak sevgiyi kaçırıyor gibiyim sanki diyorsunuz. Ya da evlilik hayatında, ilişki hayatınızda romantik anlara yer veremediğinizi de söyleyebilirim. Şimdi şu zamanlarda Aslan Burcu'nda bir ay yaşanıyor biliyorsunuz ki Dolunay sürecinde Aslan Burcu'nda ve aynı zamanda biraz da böyle e, bu süreçlerde sinir, stres ve paranın konuştuğu bir dönemde olduğumuz zamanda ve burada belki de bu durumları çok fazla yoğun hissettiğiniz sürede olabilir tabii ki, niye olmasın.
Devam edersek bir Koç burcuyla şöyle aranızda anlaşma yaparken bu anlaşmayı bir anda feshedebilirsiniz. Koç burcu belki yükseleni koç olan bir kişi olabilir ve burada diyor ki sözleşmeler feshedilecektir. E, çünkü istediğiniz sonuç elde edilemediği için siz de isteklerinizden vazgeçebilirsiniz. Yani ben bunu istedim ama maalesef bu makamda e, istediğim, dilediğim şey e, olmadı. Belki bir para için zam istediniz, zam gelmedi. İşte tazminat istediniz, o gelmedi. İşte para, borç verdiğiniz para istediniz, o gelmedi. Yani burada belki daha sonrasında bazı sözleşmeleri feshedebileceğiniz durumlarda olabilir. Ve sevgili dostlar, tabağımıza bakarken bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını beklemekteyim ve sizlerden de desteklerinizi bekliyorum. Çünkü benim için bu destekler çok değerli ve kıymetli. Aynı zamanda ücretsiz. Hatta bugün birisi şey yazmış, o yoruma güldüm ama hani biz internete para veriyoruz, size de para veriyoruz gibi bir durum. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Yani biz burada e, bir sonuç olarak video çekiyoruz. Bize kim e, ödeme yapıyor ya da nasıl biz para kazanıyoruz? Şöyle hani bizde reklamlar var biliyorsunuz ki hani bu reklamlar geçiyor ya video aralarında. İşte siz o videoları izlerseniz e, biz para kazanıyoruz yani. O yüzden e, yani bu kısımda böyle arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın lütfen. Ve şöyle e, tabağımı da göstermek istiyorum. Tabağı da kontrol edin bakalım. Ona da yorumumu yapacağım elbette ki. Net yorumlar istiyorsunuz belli ki. Ve ben de o net yorumları sizin için konuşacağım sevgili kovalar. Başlar başlamaz burada böyle küçük hani bu e, bebeklerin elinde tutulan çıngıraklı oyuncaklar olur ya. Bunu görüyorum aslına bakarsanız. Bu çok önemlidir ama çıngıraklı e, oyuncak da değil. Hani bir sopa gibi bir şey düşünün, etrafında yuvarlak yuvarlak çıngıraklar var. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu eski şaman kültüründe çok önemli şeylerden bir tanesi. Niye söylüyorum? Çünkü şaman kültüründe belli başlı e, bazı böyle günler olur ve o günlerde hani kötü ruhları kovmak için genelde kullanılır. Ve burada sizin de bu e, fincanınızda, fincanınızın tabağında böyle bir şeyin çıkması da bana şunu anlatır. Etrafınızda olan biten fesatlıklar, problemli kişiler, problemli süreçler ve e, bir türlü aşılamayan kötü bir enerjinin üzerinizden kalkabileceğine hitap ettiği bir durumdur. Ve gerçekten güzel çıkmış. Çok da mutlu oldum açıkçası çıkmasına. Sevgili kovalar, burada yani üzerinizdeki o kötü enerji inşallah çıkıp gidecek. Ve dana dili görüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz dana dili Ben sevmem böyle kelle paça falan, hayatta yemem. Ee, ama tabii ki sevenler vardır, bilemiyorum ama e, yani görürsünüz o dili. Onun da belli bir seveni var tabii ki. O dil arkadaşlar, burada bir dananın, bir ineğin dilinin olması e, burada şunu gösterir aslında. Berekette bazı kaçırdığınız noktalar var. Şimdi siz tam bereketleneyim derken yaptığınız girişimlerde bazen çok fazla aceleci davranıyorsunuz. Davrandığınız bu aceleci işlerden dolayı bir şeyleri de çok fazla dillendiriyorsunuz. Yani yapacağınız işleri birilerine söylemeniz olmasını engelliyor. Lütfen bu konularda biraz dikkatli olun. Çünkü arkada timsah görüyorum arkadaşlar. Timsah demek nedir? Dost görünen düşmanı temsil eder. Dikkatli olun. Yapacağınız şeyleri başkalarına söylememeye gayret verirseniz daha doğru olacaktır sevgili dostum. Ve ilerlediğimiz noktada bir tırmanış sergileyeceksiniz. Tırmanış sergilemeniz de burada yine parasal konularda olacağını gösteriyor. Para, ekonomi, ekonomi konularında gerçekten birçok şeyin üstesinden gelebilecek pozisyona varacağınız durumlar e, söz konusu olacaktır sevgili kovalar. Siz burada gerçekten harika şeylerin üstesinden geleceksiniz Allah'ın izniyle diyelim. Ve dostlar, burada bir fare dolanıyor. Fare nedir? Fare sizden fayda sağlamaya çalışan kişileri anlatır bizlere. O yüzden birileri sizden fayda sağlamaya çalışıyorsa, özellikle bilgilerinizden fayda sağlamaya çalışan kişi olarak görüyorum. Ee, burada lütfen bilgilerinizi kimseyle paylaşmamaya çalışın. İki kişi haneye gelecektir. İki tane misafiriniz var. Bekliyorsunuz kapıda da gerçekten sevdiğiniz iki kişi olduğunu gösteriyor bizlere. Hadi bakalım güzellikler olsun diyelim. Ve aynı zamanda burada bezelye görüyorum. Bezelye şimdi bu e, güzel bir şeydir. Şimdi bezelye normalde böyle uzunlamasına bir şey, öyle değil mi? İçinde de küçük küçük bezelyeleri var. Burada bir şey, bir şans noktasını açacak ve içinden böyle e, birden fazla şansın olduğunu fark edeceksiniz. Belki karambole yaptığınız bir işin içerisinde daha fazla bereketin olduğunu fark edeceksiniz. O yüzden sevgili kovalar, sizi sürprizli bir süreç bekliyor. Bu sürpriz sizi gerçekten çok mutlu edecek. Hayırlı, bereketli sürprizler olacak diyor burada. Allah'ın izniyle diyelim bakalım. Ve şöyle sizin için üç tane kart seçeceğim. Bakalım bu üç karttan birisi size ne gibi bir işaret verecek. Bugün e, biraz geç yayınlandı videolarım. Çünkü e, işlerim inanılmaz derecede yoğundu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sadece ben bu işi yapmıyorum. Benim ayrıca bir işim var. O yüzden e, toparlanmam biraz zor oldu. Kızımı anneme emanet ettim. E, anca yapabildik. O yüzden e, videolarım biraz geç yüklendi. Kusura bakmayın lütfen. Şöyle üç tane kart seçeyim sizin için.
Hangi kartı seçmek istiyorsanız lütfen odaklanın. Ee, hangisi size hitap ediyor bakalım isterseniz. İlk kartı seçenlerle başlayalım. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver, kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştirmeye bak. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek ve merak ettiklerini böylelikle öğrenebileceksin. Telepatik bağlar ve rüya. Bu kartın çıkması çok e, güzel oldu. Neden? Çünkü şu aralar sevgili dostlar e, hangi günler? on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bu beş günde bu ayın on sekizine kadar görmüş olduğunuz rüyaların her biri altı aylık sizin yaşam sürecinizi anlatacak. O yüzden şu aralar telepatik rüyalar, haberci rüyalar görmeniz durumunda böyle konular olacaktır. Dikkatli olun, rüyalarınıza e, kulak verin demek istiyorum. İkinci kartı seçenler, karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değildir. Tesadüf diye bir şey yoktur. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Biz burada ne diyoruz? Psikoanaliz yap kendin için. Yani neredeyim, ne yapmak istiyorum ve amacım ne kısmına odaklanmanız lazım. Üçüncü kartı seçenler, beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir, mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et. Son zamanlarda en çok çıkanlardan bir tanesi mavinin enerjisine inanın, güzeldir çünkü. O yüzden sevgili dostlar, sizin için iletişim çok güzel bir süreç getirecek. Kova burcu için beklediğin haberler sana güzel ve olumlu bir şekilde gelecek inşallah diyelim. Ve sevgili kovalar, yükselen kovalar, ay ve güneş burcu kova olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.